Hepinize merhaba arkadaşlar. Saçları elektriklenen bir insan olarak bu dertten muzdaribim. O yüzden dedim ki böyle bir video hazırlayayım ve benimle aynı durumda olan kişilerle bazı tüyoları, günlük hayatta kullandığım şeyleri paylaşayım. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü videonun ortalarında size bir maske tarifi vereceğim. Bu özellikle saçları elektriklenen kişilere çok iyi gelecek. Şimdi şöyle bir şey var. Benim saçlarım düzleştiriciden çıktıktan sonra bile böyle hafif kabarık. Yani gerçekten hiçbir şey benim saçlarımla baş edemiyor. Bir de ben saçlarımı boyadım. Ondan sonra zaten iyice kontrolden çıktılar. Dışarı çıkmadan önce yaptığım bazı şeyler var. Böylece hemen birkaç saniye içerisinde o frizle, elektriklenmeyle baş etmem mümkün oluyor. İşte bugün bunları sizlerle paylaşacağım. Eğer kanaldaki benzer videolardan haberdar olmak istiyorsanız ve gelecek videoları kaçırmak istemiyorsanız aşağıdaki abone ol tuşuna basmayı ve yanında çıkan zil işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Bu arada şu anda yüzümde taşıdığım bu makyajın yapılışını da görmek isterseniz şuraya kartı bırakacağım. Onun üzerine tıklayarak makyaj videosuna ulaşabilirsiniz. Hem anında elektriği alan hem de saçı besleyen bir tarif var sırada. Su ve keten tohumunu karıştırıp kaynatıyoruz. İçerisine tatlı badem yağı da ekleyebilirsiniz. Tercihe göre biraz biberiye de konulabilir. Jel haline geldiğinde ocaktan alın ve süzgeçten geçirip bir kaba koyun. Bu jel elektriklenmeye birebir. Doğal saç jöleniz hazır. Saçlarınızı tararken bu tarz taraklardan uzak durun. Aslında bunlar termik özelliği olduğu için çok daha hızlı bir şekilde saç kurutmaya yarıyor. Ama aynı zamanda onları daha çok elektriklendiriyor. Daha yumuşak uçlu tarakları tercih ederseniz saçlarınız daha az elektriklenecektir. Sıcaktan uzak durmamız gerekiyor. Saçı ne kadar fazla ısıya maruz bırakırsanız o derece elektriklenir. Örneğin saçlarınızı duştan sonra kurutmanızı gerektiren bir neden yoksa bunu yapmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü saç kurutma makinesi saçların elektriklenmesine yardımcı oluyor. İlla ki saçlarımı kurutmam lazım diyorsanız benim durumum o mesela. Yoksa hemen başım ağrımaya başlıyor. Sinüzit problemi var çünkü. Bu yüzden saçlarımı kurutmam gerekiyor. Ama böyle bir durumda yapabileceğiniz şey o saç kurutma makinesinin ısısını birazcık düşürmek. Saçlarınızı havluyla böyle çitileye çitileye kuruluyorsanız bu da elektriklenmeyi arttırıyor. O yüzden yapmamız gereken şey havluyla şu şekilde saçlarımızı hafif hafif kurutmak. Siz de saçlarınızı şu şekilde atıp kurutanlardan mısınız öne doğru? Ben bunu çok yapıyordum. Bu olay aslında saçların kabarmasına yol açıyor. Eğer çok kabarık saçlarınız olsun istemiyorsanız ya da hacimli bir saç görüntüsü istemiyorsanız bundan uzak durun. Çünkü aynı zamanda saçları müthiş elektriklendiriyor. Peki saçların doğru kurutma şekli nasıl olmalı? Saçlarımızı kuruturken elimize fırçamızı alıyoruz ve kurutma makinesini yukarıdan tutuyoruz aşağıya doğru şu şekilde. Kesinlikle böyle dairesel hareketlerle değil. Çünkü saçlar ne kadar fazla hareketlenirse o kadar çok elektriklenecek demektir. Tarağı aşağı indirirken makineyi onunla birlikte aşağıya doğru indirirseniz bu şekilde saçlarınızı daha iyi bir şekilde kurutmuş olacaksınız ve elektriklenme en aza inecek. Saçlarınızı bir taraftan diğer tarafa atarken kurutma makinesini üzerine tutmayın. Saçlarınızı ne kadar fazla hareket ettirirseniz o kadar çok elektriklenecek. Saçlarınız benim gibi çok kuruysa onları taramaktan uzak durmanız gerekiyor. Hem saç kırılıyor hem de elektrikleniyor. Şimdi mesela ben burada bir tarağı alıp şöyle üzerinden geçirsem komple elektriklenir. O yüzden saçlarım kuruyken onları taramamaya özen gösteriyorum.
Avokado, mayonez ve zeytinyağına ihtiyacımız var. Bunları saçınıza blenderdan geçirerek de uygulayabilirsiniz. Bir çatal yardımıyla hepsini ezerek karıştırabilirsiniz. Bunu saçınıza uyguladıktan sonra yarım saat kadar bekletin. Lütfen çok fazla bekletmeyin, bitlenirsiniz. Çünkü mayonezin içinde yüksek miktarda yağ var. Ama yarım saat ya da bir saat bekletilebilir. Saçlarınızın köklerini kuruttuktan sonra şu kısımlarına fazla inmezseniz aslında çok iyi olur. Çünkü ısıyla en çok etkilenen yerler genelde saç dipleri oluyor. Onun yerine saçlarınızı şu şekilde sararak uyursanız ya da birazcık daha fazla bir tutam alabilirsiniz. Hatta saçınızı direkt ikiye doğru ayırarak da bunu yapabilirsiniz. Böyle etrafından geçiriyorum. Bu şekilde yapıp bir toka yardımıyla tutturup uyursanız ertesi gün kalktığınızda saçlarınızın elektriklenmediğini göreceksiniz. Hem de saçlarınıza şekil vermiş olacaksınız ısı kullanmadan.
Şimdi sabitleyici bir jel yapıyoruz. 2-3 kaşık aloe verayı, 2 kaşık gliserin ve gül suyu ile birkaç damla limonu ve zeytinyağını karıştırıyoruz. Bu kadar. Durulamaya gerek yok.
Benim şurada çok fazla baby hair'im var. Şöyle hepsi çıkıyor yukarıya doğru. Özellikle boyadan sonra saçlarım bayağı bir kırıldı ve buralardan sürekli saç çıkmaya başladı. Onlar elektriklenince anten gibi böyle yukarı doğru dikiliyorlar. Bunu engellemek istiyorsanız tarağınıza bir miktar sprey sıkın ve o saç spreyli tarağı şöyle aşağıya doğru güzelce tarayarak saçlarınızın yatışmasını sağlayabilirsiniz. En kolayı da ne biliyor musunuz? Birazcık krem alın elinize, şöyle hafif ellerinizi ovuşturun ve saçlarınızın yukarısına şu şekilde o baby hair'leri yapıştırmak için kullanabilirsiniz.
Gene frizle baş eden bir tarif var sırada. Bir bardak suya 1-2 kaşık jelatin ekliyoruz. İçerisine biraz limon ve yağ koyabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak kokusunu sevdiğiniz bir yağı tercih edebilirsiniz. Dolapta beklettikten sonra bu şekilde saç jölesine benzer bir kıvam almalı. Sonra şampuanınıza ekleyerek veya saç maskesi olarak da kullanabilirsiniz.
Gene bu elektriklenmeyi en az indirmek için kullanılan bir maske tarifi var sırada. Bir kaşık Hindistan cevizi yağını yumurtanın beyazıyla karıştırıyoruz ve bunu saçlarımızda bir saat bekletiyoruz. Yalnız saçlarınızın nemli olması gerekiyor. Kuru saça uygularsanız çok fazla sonuç alamayabilirsiniz.
Friz kontrolü sağlamak ve kıvırcık saçları yatıştırmak için bir sprey hazırlıyoruz. Bir bardak kaynamış su ve 5 tatlı kaşığı şekeri karıştırıyoruz. Bunu soğumaya bırakıyoruz ve daha sonra bu tarz bir sprey şişesine boşaltıp kullanıma hazır hale getiriyoruz. Saçları yatıştırmak için harika bir çözüm. Durulamaya da gerek yok.
Bir gün daha bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.